İşte bizim meşhur dağ evi burası.
Ya burada kurt falan, ayı falan var mıdır?
Yani tilki var, yaban domuzu var. Sana hangisi uyar?
Ya şaka mısın sen ya?
<laughs> Yemezler ya, korkma.
Ne demek yemezler? Biber gazımı çıkaracağım. İşe yarar mı sence?
Yani biz hiç öyle bir şeyle karşılaşmadık. Bir şey oldu yaz clay falan diyoruz, gidiyor.
Öf ya, of çıkaramadım. Hadi çabuk, hadi girelim hadi. Ay!
Allah cennet.
Ay telefonmuş.
Haberi var mı?
Yok.
Haber versen iyi olur, merak eder.
Ya merak etse burada olurdu herhalde. Hadi girelim hadi.
Tamam tamam dur açıyorum. Anahtar açmadı be. Allah.
Gireyim mi ben? Geçeyim.
Ee, sen geç otur hemen oraya. Otur otur gel şuraya. Gel. Gel böyle buraya otur. Havasız biraz. Biz ne zamandır gelmiyoruz. Ondan bir cam çerçeve açayım ben.
Ama soğuk.
Soba yakacağım hemen. İki dakika ısınır. Şöyle bir şey yapalım. Sen geç otur. Gel böyle. Böyle sarın güzelce. Üşüme. Tamam. Ha, şimdi sobayı da yakarız. Sıcacık olur içerisi.
Değişikmiş. Şirin. Ya burada fare falan olur mu?
Ee, Yusufçuk var, kertenkele var, fare yok. Ama zararsızdır onlar.
Peki böcek ilacı var mı? Benim hiç aklıma gelmedi böcek ilacı almak.
Ee, böcek ilacı, böcek ilacı olacaktı da yani gerek yok böcek ilacına, bir şey olursa kantaron var.
Kantaron o işe yarıyor mu ya?
Tabii canım ya, kantaron acayip işe yarıyor. Annem hep derdi zaten. Her derde deva diye. Yani kolun kesilse yerine yenisini çıkartırmış falan. Şşt. Kestanede kızartırız sobada, çok lezzetli olur. Rahmetli babamın da kantaronu odun kokusuyla kestaneydi. Hep derdi. Kestane kokusu, odun kokusu içeri, gam keder dışarı diye. Rahmetli. Neyse. Naz, eğer rahat edemezsen seni otele de yerleştirebilirim.
Yo, iyiyim ben. Hatta bayağı iyiyim.
Gerçekten mi? Çay?
Alır.
Babanın dediği kadar varmış. Sobada tek başına konuşuyor sanki, değil mi?
Evet.
Çok mu seviyordu babam burayı?
Yani burayı pek yaşayacak fırsatı olmadı. Ama hep hayal ederdi. Şurasını şöyle yapacağım, burasını böyle yapacağım diye. O arsayı kaldığımız günü hatırlıyorum. Da babam yetişemedi. Yani babamın ölümünden sonra bitti. İşte hayaller, hayatlar.
Affedersin ya.
Yemiyorsun ama ha, bak o kadar yapıyorum.
Ver ver ben sayarım ver. Of çok sıcakmış ya. Elin yanmıyor mu senin?
Yani yok, alışık elim.
İnsan ateşe alışıyor mu?
İnsan her şeye alışıyor.
Hı. Ee, sormadım bir şey.
İstesen anlatırdım.
Ne diyeceğimi bilsem anlatırdım. Hani sonuçta kaç insana nasip olur aynı gün anne babasıyla boşanma kararı almak.
Neye üzüleceğini şaşırdın değil mi?
Yok. Garip bir şekilde üzgün hissetmiyorum biliyor musun? Ne bizim için, ne babam için.
Annen?
Şöyle düşünüyorum. Belki de o ikisi, anne babam birbirlerine uygun insanlar değillerdi. Belki de annem babamla mutlu olamadığı için bu kadar asabi. Çünkü ben şunu fark ettim. İnsan huzurlu hissettiği yerde istese de asabi olamıyormuş.
Uykun geldi mi? Yatağını hazırlayayım mı?
Daha erken değil mi ya?
Yani erken ama yol yorgunusun. Ben hazırlayayım yatağını. İstediğinde uyursun.
Şunları yiyelim önce.
Hı. Al o zaman ben sana bir tane sıcak vereyim. Isırarak ye. Ben öyle yerdim küçükken.
Çok güzel.
Çarşafı da gerdik mi rahat rahat uyursun.
Kadir, bir şey soracağım.
Efendim? Hı hı.
Hani sen kalabalık bir aile istiyorum demiştin ya. Sence mutlu bir aile nasıl olur?
Mutlu bir aile.
Mutlu bir aile sıradan bir evi sıcacık yuvaya dönüştüren ailedir. En başta birbirini çok seven anne ve babadan oluşur. Sonra bu aşkın meyveleri olur. Çocuklar. Bunlar da ilk anneden babadan öğrenirler. Sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü. Masaya hep beraber otururlar. Yemek yerler o masada. Eğlenirler şen şakrak. Hatta o kadar eğlenirler ki o masada. O vakit gelsin diye iple çekerler günü. Kimi zaman başkaları da eklenir o masaya. Teyzeler, anneanne, dede, babaanne, kuzenler falan. O zaman masanın bereketi de artar, neşesi de artar. Çocuklar arkada böyle cıvıl cıvıl kuş sesleri gibi.
Kaç kere söyleyeceğim sana? Niye ben sana sürekli aynı şeyleri söylüyorum ya? Bu kadar şey hazırladım. Yapacağım bu mu senin? Bana cevabın bu mu? Bana bak. Seninle konuşuyorum. Bakma arkadaşlarına. Her şeyi iptal ederim hemen. Duyuyor musun sen beni Naz? Bana bak, sana konuşuyorum. Bir şey anlatıyorum burada, değil mi? Yapma diyorum sana her seferinde. Neden yapıyorsun?
Sonra çocukların yatma vakti gelir. Anneler babalar götürür çocuklarını uykuya da alır. Kimisi annesinden şarkı söylemesini ister uyumadan. Kimisi ninni dinlemek ister. Kimisi babasının çocukluk hikayesini tekrar tekrar dinlemek ister. Çocukları yatırdıktan sonra da öyle kendi köşelerine çekilmez mutlu aileler. Birbirlerine bakarlar tekrar. Belki bir gece kahvesi demlerler. İzlemek istedikleri bir film izlerler. Belki. Belki şiir yazarlar beraber. Belki dinlemek istedikleri bir müziği dinlerler falan. Öyle yani. Mutlu aile. Birbirini çok seven anne baba. Onlar da sarıp sarmalayan sevgi çemberi çocuklar. Daha ne olsun?
Daha ne olsun? İnsanlar bir ömür boyu bunun için çabalamıyor mu zaten?
Herkes hayali kadar yaşıyor. Uyuyalım mı artık?
Kadir. Kadir. Sana bir şey diyeceğim. Çok kısa zamanda benim en yakınım oldun biliyor musun? Sana kimseye güvenmediğim kadar çok güveniyorum. Yanında kendimi o kadar güzel hissediyorum ki. Sanki gerçekten ben oluyorum. Maskesiz.
Bütün hırçınlığımla, deliliğimle, mutluluğumla. Bir şey olduğunu hemen seni arayıp söylemek istiyorum. Kimse anlamasa Kadir anlar beni diyorum. Hani anlattın ya mutlu aileyi. Ben anlatacak olsam o kadar güzel anlatamazdım. Sen gerçekten kimsenin gelmediği kadar iyi geldin bana. Yok artık ya. Uyudun mu gerçekten?